Gibi Kur'an-ı Kerim'den de başka bu anlamda rehberimiz yok. Şimdi çok kısa bir süreç, hemen başlayalım bir 5-10 dakika. Bu tabii bu başkanlık süreciyle ilgili, anayasal oylamayla ilgili biliyorsunuz hepimiz sahada elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce mücadele ediyoruz, çalışıyoruz. Biraz önce bahsettim, artık televizyonları bıktık. Her gün akşam CNN Türk'te, NTV'de, işte Habertürk'te bunlarla ilgili izliyoruz. İşte Burhan Kuzu çıkıyor, öbürü çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. Herkes konuşuyor. Ama baktığınız zaman gerçekten bu başkanlık sisteminin Türk milleti için, ben kendi şahsım adına söylüyorum. İçinizde evet diyen arkadaşlarımız olabilir. Onlara da hepsine saygı duyuyorum. Çünkü bizde demokratik bir şey var. Evet diyen de bizim kardeşimiz, ülküdaşımız. Hayır diyen de bizim ülküdaşımız, kardeşimiz. Asla hiçbirini, öncelikle onu söylemek istiyorum. Asla birbirimizi kırmayacağız. Çünkü bakın birbirimizden başka bizim kimsemiz yok. Bak biraz önce Allah razı olsun Hoca Efendi okudu, hocamız okudu. Bakın birbirimizin yarın Allah nasip ederse birimiz öldüğümüz zaman, eğer içimizden birine bir şey olduğu zaman yine burada Allah razı olsun Nidai abi ve arkadaşlar bize burada Kur'an-ı Kerim okuyacak. Dolayısıyla birbirimize kırılmaya, darılmaya, birbirimize kavga etmeye, savaşmaya hiç gerek yok. İşte bugün biraz önce gelirken moralim de biraz bozuk geldim gelirken. Geçmiş olsun olsun diyecektim, geç kalırım diye şey yapalım. İslam Bey gidiyor bir tane üniversitede, arkadaşımız üniversitede konuşma yaparken kürsüsüne vuruyor. Ya arkadaş, evet diyen de başımızın tacı. Genel başkanım şimdi şuraya gelse aşağı iner, ilk elini ben öperim. Başımızın tacıdır o bizim. Sinan Bey de adam kendi görüşünü açıklıyor. Hiçbir şey söylemiyor adam. Sistemi eleştiriyor. Yani diyor ki bu sistem olmaz diyor. Milliyetçi Hareket Partisi Allah korusun iki parti sisteme gider. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kapanmasına yol açar dediği için var ya kürsünü kütür kütür deviriyor. İşte kapıda 25-30 tane genç oraya gönderen maalesef arkadaşlarımız var ve çok ağır yazılar yazmaya başlandı. Buna gerek yok. Biz birbirimize kardeşiz. Yarın ben onu her zaman söylüyorum. Birbirimizin tabutunu birbirimiz kaldıracağız. Ben öldüğüm zaman Hayrullah abi benim, Neslihan bacım benim tabutumdan omuz atacak, el verecek. Allah korusun onların başına bir şey geldiği zaman da ben de onların tabutuna şey yapacağım. Dolayısıyla birbirimizi kırmaya bu süreç içerisinde evet hayır noktasına kavga etmeye, dövüşmeye, birbirimizin kalbini kırmaya, hele şu ülkücü camia için söylüyorum, hiç gerek yok. Bu hayır dersek ya da demesek ne olacak? Çok şey anladım ama çok kısa değineceğim. Bir kere ben kendi, yani yüzlerce kitap var. Geçen en son Ankara bir toplantıda bir kitap aldım. Şimdi onu da okuyorum. Tek adam rejim. Yani bu şimdi öyle bir sistem var ki şu an en azından bir meclis var, bir hükümet var, bir adliye yapısı, yani tamamen bağımsız bir yargı sistemi var. HSK içerisinde işte oylarla gelmiş oraya bir yapı var. Ve siyasi partiler var. Şimdi hem hükümeti, hem meclisi, hem adliyeyi, hem de partinin başına geçecek bir tek adam.
Yönetimi var. Yine başkan olan kişi aynı zamanda bir partinin genel başkanı olacak. Bakın ne olursa olsun şu anda Cumhurbaşkanı dediğiniz zaman bakın siyasi partiler üstü bir insandır. Demirel'e bakın, Sezer'e bakın, ondan önceki Cumhurbaşkanı'na bakın. Partiler üstüdür. Yani herkesin Cumhurbaşkanıdır. Senin de, benim de, A partinin de, B partisinin, İşçi Partisi'nin, herkesin Cumhurbaşkanı ama bu yeni sistem içerisinde bir partinin başkanı olacak ve bu partinin başkanı senin hiç daha önce sevmediğin, oy vermediğin bir partinin adamın olacak. Dolayısıyla başkan dediğiniz ya da Cumhurbaşkanı dediğiniz kişi ülke için bir semboldür, birleştirici bir unsurdur. Bu sistem olduğu zaman da o birleştirici kişi, X partisi, Y partisi, ben o partiye oy vermedim, benim başkanım değil, ben onu seçmedim şeklinde bir mantıkla maalesef bu işin kötüye gideceği yönünde çok ciddi endişeler var. O partinin genel başkanı veya da Cumhurbaşkanı başkan olacak kişi hakimleri ve savcıları atayacak. İşte 13 kişilik bir HSK, 11 kişinin 6'sını atıyor. Sonra meclise geliyor. Cumhurbaşkanı şapkasını çıkarıyor. Bir de mecliste siyasi parti olarak mecliste seçecek. Dolayısıyla benim atadığım Hidayet abi beni buraya hoca olarak atıyor. Hidayet abiyi ben yargılamaya kalkacağım. Böyle bir mantık, böyle bir sistem yok. Bakın bu noktada HSK konusunda ben arkadaşlarımla konuştum. Mehmet Parçalı'yla da konuştum. Ya Allah rızası için bak içinizde hukukçu olan abilerimiz, büyüklerimiz var. Ya Allah'ını seversen dedim, bunun akla, bana ikna etti. Ben dedim bu HSK maddesini ikna et. Sözlerime evet vereceğim. Ya kem diyor, küm diyor, şu diyor, bu diyor. Ya arkadaş yok. Olmaz. Ve bunu AK Partili, bana bir AK Parti milletvekili ne dedi biliyor musunuz? Bunu bak şerefimle temin ediyorum. Aynı dediği şey şu. Ya kardeş diyor, biz yaptık. Dedi ki diyor nasıl biz bunu göndeririz. Bunlar zaten hiçbirini kabul etmez dedik diyor. Vallahi bak. Abi gönderdik bir saat sonra telefon geldi diyor. Tamam biz kabul ediyoruz dediler. Ya böyle bir mantık yok. Biz düzelir diye belli. Adamlar aynen gönderdiğimiz diyor kardeş bak yazdığımız orijinal metin bu diyor. Gönderdik geri geldi aynen diyor. Şimdi böyle bir ben mi anlayamıyorum ya da bende mi bir sıkıntı var? Bu HSK maddesi ve yürütme konusundaki yetkiler noktasında AK Partililere soruyorum, onlar da bu noktada çok ciddi rahatsız. İşte İbrahim Uslu, Zeynep Karahan Uslu, doçent Zeynep Karahan Uslu kocası. Hanımı AK Parti MYK'sında, kendi AK Parti'nin anketçisi. Diyor ki AK Parti'nin içinde %35'lik bir kesim oy vermeyecek diyor. Kararsız diyor şu anda diyor. Yani evet vermeyecek diyor. Ve onun kocası İbrahim Uslu var ya anketçi.
Zeynep Karahan Uslu mu?
Adamı ne yaptı? Hemen geçen pat diye anfroz etti. Bundan sonra bizim hiçbir anketimiz yapmayacak şeklinde yaptı. Çünkü onlar içinde de çok ciddi sıkıntı var. Yani onların kafası ilk defa bu kadar karışık ve net değil. Ülkücülerin içinde zaten hiç anlatmaya gerek yok. O geçen Yusuf Halaçoğlu hocamın söylediği var. Ben ilk başta Allah kalbi biliyor %60, %40 falan diyordum. %60 hayır, %40 diyordum. Şimdi il ve ilçe başkanlarım işte İstanbul'da dahil olmak üzere birçok kişiyle görüşüyorum. Ya kardeş ekmek şu sesini çıkarma diyor bize. Şey değil ama sandığa gittiğimiz zaman biz de gereğini yapacağız. Çünkü çalışma yok, gayret yok. Çünkü insanları inandıramazsın. Yani bu HSK'ya yürütme konusundaki maddelere bunları insanlar da kesinlikle inandıramazsınız.
Kim öyle diyor hocam?
Yine seçtiğimiz milletvekillerinin hiçbir hükmü kalmayacak.
Çünkü başkan yanına atadıkları bakanlar meclis dışı.
Hocam HSK ile ilgili bir şeyi altını çizmek lazım.
He.
18 maddenin 17'si 2019'da yürürlüğe giriyor. HSK hemen.
Hemen yürürlüğe giriyor. O çok.
Yani en önemli konu o.
Yine seçtiğimiz milletvekilleri herhangi bir hükmü kalmayacak.
Enteresan. O 12.
Yani milletvekilleri sadece mecliste, yani başkanın yanındakiler hepsi aynı şirket patronu, Sabancı'nın yanındaki CEO'lar gibi işte enerji konusunda bir CEO alacak, işte ulaştırma konusunda bir CEO alacak.
senenin sebebi
Bunlarla oluşan bir bakanlar, kaç bakanın olacağı belli değil. Kaç başkan yardımcısı olacağı hiç belli değil. 50 mi olacak? Çünkü Amerika'da belli. Amerika'nın bir başkanı var, bir de başkan yardımcısı var. İşte başkana bir şey olduğu zaman başkan yardımcısı anında yerine geçiyor. Türkiye'de kaç kişi olacak? Bu kişilerin özellikleri nedir? Tahsili olacak mı, olmayacak mı? Bakın hatırlayın.
Vatandaş olması gerekiyor mu?
He?
Vatandaş olması gerekiyor mu?
TC vatandaşı olması da işte daha önce hatırlayın. Geçen birisi bana dedi ki, hocam dedi, Yahya Demirel vardı, rahmetli oldu. Demirel'in yeğeniydi. Ya yeğenini bakan yaptı diye Demirel'e neler yapıldı? Neler yapıldı, neler söylendi. Bak hala unutmadı. Yahya Demirel deyince hepimizin aklına pat diye geldi adam. Ya bu adam damadını yaptı. Yarın işte Aliyev'i gördünüz işte Azerbaycan'da imdat gibi yetişti. Hanımının üstüne dereti yaptı.
Faslı.
Yani sevgililer gününde dedi ki sana de başka yardımcı yapıyorum dedi.
Faslı hocam.
Ve dereti hanımının üstüne yaptı. Yani bizde bunun olmayacağının garantisi var mı? Yok.
14 gözle.
Yine rejim değişecek, adı sadece Cumhuriyet olacak. Gerçekte krallık gibi yani. Çünkü yürütme noktasında çok ciddi yetkiler veriyorsunuz. Bakanların tamamını atayabiliyor. Meclisi istediği zaman dediği gibi kendi dahil olmak üzere feshedebiliyor. Yargılama şansınız yok. 310 kişiden teklif ediyorsunuz. 360'dan anca şey yapılabiliyor, işlem yapılabiliyor. O da komisyona sevk ediliyor. Komisyonda da bakın şimdi onu ağzına diyor ki abi diyor adam yargıla nasıl diyor yalan söylüyor diyor. Ya arkadaş geçen bir arkadaşım bunu tartıştı.
Evet, komisyon da feshedebiliyorsun.
Dedim ki kardeşim komisyon sevk edildikten sonra komisyon oluştururken partilerin meclisteki aldığı oy oranlarına göre komisyon oluşuyor.
Komisyon da senin adamlar. Hı hı.
AK Parti'den 7 tane, MHP'den bir tane, işte en son oldu, CHP'den 3 tane, HDP'den bir tane. Böyle olacaktır bir komisyon. 7 tane AK Parti'nin çoğunlukta olduğu ya da X Partisi'nin çoğunlukta olduğu bir komisyonda bu geçer mi? Geçmez abi. Tamam o zaman yargılanamıyor.
Egemen maaş geçmez.
400 velev ki geçti. 400 milletvekilinin arkadaşlar öyle bir şey mantıken mümkün değil. Yargılayacak olan kim? Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi'nin kaçını atıyor? 15 üyenin 12'sini atıyor.
12.
Anayasa Mahkemesi üyesi de sen atıyorsun. Yani beni yargılayacak hakimi Emrah kardeşime diyorum ki Emrah geç kardeş seni oraya atadım diyorum. Emrah beni yargılayacak. Ya atadığım adam beni yargılayabilir mi?
Hayır, yargılasalar bile feshedebiliyor Anayasa Mahkemesi.
Yargılayamaz. Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendi adamları bile seni şey yapsa feshetmesi gidecek.
Yani bakan ve yardımcıları da dahil yolsuzluk yapsa bile başkan gibi aynı yetkileri var ve onlar da arkadaşlar maalesef yargılanamıyor.
Diğer 15 kişi.
Yani daha çok var. Yani yüzlerce madde sayılabilir ama genel manada şunu söyleyeyim.
Ben kendi şahsi görüşümü söyleyeyim. Tabii bakın içinizde evet olanlar kardeşlerimiz de, abilerim, ablalarım da sonuna kadar yok, saygılıyım.
Rahat olun, yok hocam.
Olsa bile fark etmez.
Şunu anlamda söylüyorum, saygı anlamında söylüyorum.
Kimmiş?
Bu gerçekten bakın Türk milletinin menfaatine, Türk milletinin hayrına olan bir iş değil. Bak burada kesinlikle sana Allah için söylüyorum, yemin olsun diye söylüyorum. Kesinlikle X Tayyip Erdoğan olacak, işte şu olacak falan böyle bir derdim de yok yani. Öyle bir derdim de yok. Ama kim olursa olsun ben de olacak olsam, Nida Yar da olacak, Mustafa abi de olacak olsa abi vallahi bu iş zarar. Çünkü bunun sonu bu sınırsız güç ve karşısında denge olmayan bir güç sonunda arkadaşlar mutlaka diktatörlüğü getirecek ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bu diktatörlüğü asla kaldırmaz. Bir de özellikle 2002'den beri bakın son 15 yıldan beri toplum o kadar çok gerildi ki. Bak hayatımızda ben daha önce söyledim 15 Temmuz'dan önce de bak 15 Temmuz biraz omuz omuza vermemizi, biraz meydanlarda bir araya gelmemizi sağladı. Allah ondan yani bu darbe tamam çok kötü bir şey ama insanların arasındaki soğukluğun erimesi bir bakıma bu anlamda iyi oldu. Ya o kadar kutuplaştıydık ki, o kadar kutuplaştık ki. Bir AK Partili seni düşman olarak görüyor, hain olarak görüyor. Sen bir AK Partili o hale getirmişsin, onu görüyorsun. Bir Cumhuriyet Halk Partili zaten onlar hiçbir araya gelmiyorlar. Yani böyle kutuplaşmış bir ülke var. Biz şu anda birleşmemiz gerekirken parlamenter demokratik sistemde siyasi partiler kanununun çok daha modernleşmesi veyahut da değişmesi gerekirken işte bu halde olmamız gerekirken yani parlamenter sistemin daha güçlenmesi gerekirken onun yerine hiç tamamen tutuyoruz. Bir vatandaşa bütün yetkiyi veriyoruz. Ha şu anda şunu düşünebiliriz. Tamam şu anda Tayyip Erdoğan velev ki kimin bir siyasi parti liderimiz, bir büyüğümüz dedi ki ben haddimi bilirim de daha önce Cumhurbaşkanı seçiminde. O haddini bildiğine göre olacak olan adam belli. Yani Türkiye'deki sağ kesimin alacağı oyla sol kesimin alacağı %70'e %30 civarında bir makas var. Bir tanesi bu makasın işte bir tanesi ben haddimi bilirim dediği zaman da öbür vatandaşın muhtemelen yürüme ihtimali yüksek. Velev ki iki dönem yaptı. İki dönem sonra onun yerine gelecek. Zaten AK Parti'nin kafasındaki karışıklık o. Onun yerine gelecek kişinin bu kadar büyük yetkiyle, bu kadar büyük yetkiyle devleti felakete götüreceğini ya da toplumu tamamen savaş, çatışma ortamına götürmeyeceğinin hiçbir şekilde garantisi yok. Adam diyor ki ya Tayyip Erdoğan yaşasın 10 sene daha yaşar diyor. Ondan sonra diyor onun yerine gelecek kişi acaba bunu suistimal ederse, çünkü bu anayasa değişiklikleri kolay olmuyor.
Aman hocam Tayyip gelirse öldük. Hasta adam, ruh hastası. Yani bizim karşı duruşumuzun sebebi Tayyip zaten.
Evet. Yani ondan sonrası düşünelim. Hadi şimdi vatandaş hani Cumhurbaşkanımız olduğu için bir şey demiyor. Bundan sonrası için işte görüyorsun bir Selahattin Demirtaş çıktı. 4 gün televizyonda bir saz çaldı. Aldı oyu gördünüz işte.
Ne olmuş?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde aldığı oyu şu anda mecliste HDP'nin biz PKK diyoruz, şehit diyoruz, gözyaşı döküyoruz, kan diyoruz. Şu anda milletvekili sayısına bakın.
İşte görüyorsunuz yani seçim sisteminden ortaya çıkan sonucu.
Bizden fazla.
Dolayısıyla yarın 10 sene sonra Selahattin Demirtaş modeli bir vatandaş, şu andaki bu nüfus yapısıyla beraber baktığınız zaman 10 sene sonra Türkiye'nin yapısının tamamen değişeceğini biliyoruz biz.
Olabilir canım.
10 sene sonra benim bir çocuğum var, Nidai abinin 2 tane var, Mustafa abinin 3 tane var, öbür vatandaşın 15 tane var.
Suriyeliler de vatandaş
10 sene sonra hesapladığınız zaman, çünkü bununla ilgili de çok ciddi araştırma, sosyal Halacıoğlu'nun bununla ilgili araştırmaları da var. Çünkü o bölgeyi çok iyi bildiği için 10 sene sonra Türkiye'nin demografik yapısı da tamamen değişecek.
Değiştir.
İşte gelir gelmez ilk söyleyecek şeyden bir tanesi, bak ben size olacak başkan olduğu anda, Allah korusun, olduğu anda söyleyecek şeyden bir tanesi şu. Suriyelilere vatandaşlık.
Tabii canım söylüyor onu birileri
Zaten
Ha veriyorlar şu anda 2000 tane vermeye başladı İstanbul Belediyesi.
zaten.
Ya desin ki 3,5 milyon tane vatandaşlık.
Arapça mecbur oldu zaten hocam. Arapçayı mecbur yaptılar.
İşte geçen Mustafa Volkan var bizim Bakırköy'den abimiz. O diyor. Abi diyor Suriye, Kilis'te şu anda Kilisli vatandaşı Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlardan daha fazla 40 bin
Kilisli. Kilisli.
Suriyeli var.
30 bin fazla Suriyeli yaşıyor. Ve bunlara vatandaşlık verdiğin zaman İstanbul'da, Bursa'da her tarafta bu adamlar yayılıyor. Ha ben bunları bakmayalım, şey yapmayalım diyorum. Kardeşim zamanı geldi. Tamam savaş bittiği zaman işte az kaldı şurada Suriye'de.
Geri gel.
Kardeşim gidin memleketinize tekrar dönün yaşayın. Adam buraya gelmiş İstanbul Kadıköy'ü bırakıp da adam gider mi orada Suriye'de El Baba bilmem şuraya buraya Rakka'ya gider mi?
Tabii canım. Hayır.
Gitmez.
O yetmiyormuş gibi bir de Tayyipçi ölürüz diyorlar.
Dolayısıyla bunu yapma noktasında Cumhurbaşkanı yetkisi var mı?
Oralar.
Var. Çünkü artık bundan sonra Cumhurbaşkanı kararnamesi gibi bir kararname var. Bunlar olağanüstü halde kaldırmazlar ve Cumhurbaşkanı kararnamesiyle aldım verdim, aldım verdim ve hiç kimsenin sesini çıkaramayacak. Bakın üniversite hocaları olarak biz konuşamıyoruz. Geçen İsmail abi, İsmail Türk abinin de kulakları çınlasın. Diyor ki ya hocam sen bu aralar paylaşım yapmıyorsun. Ya soruşturma geçiriyorum. Üniversite bana mahkemeye verdi. Verdi, soruşturma geçiriyorum şu anda. Ha yine ben <coughs> delikanlılık yapıyorum. Profil resmimi değiştirmedim. Ama soruşturma geçiriyorsun. Konuştuğun zaman soruşturma geçiriyorsun. İşte konuşan bir Ertan Şen, o da serbest özel üniversite çalıştığı için çok rahat konuşuyor. Ben de özelde çalışsam. Şu devlet memuruyum ben aynı zamanda. Konuşamıyorum. Konuşturulmuyoruz. Ki bu şu halde. Yarın başkanlık sistemi geldiği zaman vallahi var ya kaşın üstünde bir ne var diyemeyecek hale geleceğiz. Gazeteciler konuşan gazeteci işte görüyorsun. Levent Gültekin vardı konuşuyordu. Televizyonlara çıkamıyor. Bizim içerimizde konuşan muhalefet edenler vardı. Bakın şimdi AK Parti'yle bir karar almışlar. Bundan sonra tartışma programına çıkmıyorlar. 2 gün önce vardı Çanakkale Milletvekili Bülent Turan oturuyor. Karşısında spiker soru soruyor. Tartışmaya gittikleri zaman çünkü sağlamadıkları için şeyi kaybettiler. Kontrolü kaybettiler. Verilen yukarıdan verilen emir şu. Teke tek programına çıkacaksınız. Asla bir Cumhuriyet Halk Partili ya da herhangi bir partili bilim adamıyla televizyonlara çıkmayacağınız şekilde talimat gelmiş.
Hocam bizi rezil oldu ya.
Evet. Birebir çıkıyorlar. O oturuyor karşısına, o soruyor, eline veriyor soruyu.
Çanak.
Ne düşünüyorsun? Ha, böyle bir iki gün önce vardı işte Bülent Turan'ın Çanakkale Milletvekili Grup Başkan Vekili'nin yaptığı konuşmalar. Çünkü kendileri de anlatamıyorlar. Ya anlat. De ki ben tek adam olmayacağım. HSK konusunda şunu yapacağım de diyemiyor. Vay sen çukursun, sen FETÖ'cüsün, sen hainsin. Ya Allah PKK'lısın. Bize bugün yine konuşuldu PKK'lısın. Ya Allah ar ederim, haya ederim ya. Bana birisi bunun demesi.
Ama maalesef
Cinayet sebebi.
PKK seçim tatilinde zaten.
aynen öyle başkanım, aynen öyle. Yani maalesef Allah sonumuzu hayır getirsin. Dua etmekten başka dua ediyoruz memleketimizin.
Tamam.
Biraz önce hocam Allah razı olsun devlet birliği için hem okudu hem dua etti.
Biz dua ediyoruz. Evet, oy veriyor.
Allah bu millete sabır versin. Biraz önce hocam da onu söyledi. Bu millete sabır versin.
Akıl versin hocam.
Akıl ver.
Sabrediyoruz.
Akıl versin, akıl.
Akıl versin. Feraset versin. Düşünme yetisi versin.
Amin.
Hani diyor ya biraz önce bahsettim hani hiç akıl etmez misiniz? Düşünmez misiniz? Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet var. Akıl edin diyor. Düşünün. Adama diyorum ya kardeşim al kitabı veriyorum. Geçen bir kitap aldım işte Ankara'dan gittim aldım. Arkadaşım biri iddia ediyor işte şöyle olacak. Abi diyor yargılanabiliyormuş diyor. Bunu diyen bizim arkadaşım ben evet vereceğim diyor. Ya kardeşim vallahi olmuyor diyor.
Sen de mi dua değil?
Anlatıyorum bak 310'dan teklif, 360'tan komisyona sevk.
Dua değil.
Komisyondan geçerse komisyona tamam geçer diyor.
Minibüse
Komisyon oluşurken diyorum bak partilerin aldığı oy oranında komisyon oluşturulacak. 7, 4, 1, 1. Hiçbir şekilde geçmeyecek oradan diyor.
Artı 400.
Velev ki geçti 400 milletvekili öyle bir ihtimal yok. Onu da geçti. Hadi 400 de geçti. Ya anayasada yine kalıyor.
Anayasa Mahkemesi.
15, 12'si ben atayacağım. 12 tane oraya aslan gibi ülküdaşım oturacak. Oturacak orada ve benim gibi bireyseli yargılayacaklar. Böyle bir mantık yok. Böyle bir sistem yok. Dünyada yok. Ve bunu ölene kadar. Yani aslında kendini de tamamen muhafaza altına almış, koruma altına almış oldu. Daha öncekinde de zaten vardı o.
Amaç o.
Şimdi tamamen bunu yargılanacakmış gibi kılıf altında bunu ne yapıyorlar? Getiriyorlar. Dolayısıyla kesinlikle ve kesinlikle. Bakın şurada zamanımız az kaldı. Ben işte Allah nasip etse şimdi buradan yola çıkacağım. Antalya, oradan da Muğla'ya geçeceğim. Başka illere gideceğiz. Hepimiz elimizden geldiği kadar eşime dostum.
Yolunuz açık olsun.
Vallahi geçen anneme dedim ki anne Allah'ın kitabını seversin dedim. Annemin halalarım var. 5 tane halam var. 3'ü AK Parti'de. Annem gitmiş vallahi anne, oğlum diyor. Dedim ki diyor ne cenazeme gelin ne evime gelin. Bundan sonra dedim diyor. Çok kötü şekilde diyor yemin verdirdim diyor. Ondan tamam abla tek sen kızma çünkü büyük ablaları. Tek sen abla kızma tamam senin bu sefer hatırladın. Diyorum ki bakın yine şunu söylerken vatandaşa söylüyorum. 2019 seçiminde Allah verin diyor. AK Parti'ye de oy verin. Tayyip Erdoğan'a oy verin. Asla bir şey demiyorum. Ama bu referandum sürecinde bakın bu referandum sürecinde Allah rızası elinize vicdanınıza koyun. Çünkü bakın bu işin sonu eğer eve çıkarsa gerçekten kötüye doğru gidecek. Biz bunu görüyoruz. Bunun sonu gerçekten kötüye doğru gidecek.
Hocam 3 Mart 1924'ü hesaplaşması
Hocam bu vatan müdafası yani ne diyelim?
Aynen.
bunların amacı 3 Mart 1924.
Tabii.
Evet çıkarsa kağıt üstünde Türkiye Cumhuriyeti olur ama Cumhuriyet olmaz.
Olmaz. İşte onu söyledim biraz önce.
Bizim hizmetkar da ifade etti.
Evet.
1923 ruhuyla yürünmez dedi.
Bak, ya mecliste söyledi hatırlarsanız ben o gün Antalya'daydım. Diyor ki anayasanın Bursa milletvekili, AK Parti milletvekili adını bilmiyorum. Mecliste konuştu adam ya. Kürsüde çıktı dedi ki ya dedi bu Kur'an-ı Kerim mi dedi kutsal bir kitap mı dedi. Anayasanın ilk 4 maddesi. Hani biz diyoruz ya anayasa ilk 4 madde değişmedi biz ondan dolayı bir evet dedik.
Değişti.
Ya kardeşim adam diyor ki kutsal kitap değil değişebilir diyor.
2003 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman Başbakan yapmış olduğu Fatih Altaylı Allah rızası için eve gidince bakın 2003 Teke Tek programı yazın çıkıyor. Ben 50 kere izlerim çünkü.
Kurdistan, Lazistan.
Ya diyor federasyon olmasın devlette diyor Lazistan, Kürdistan olmasın ne sakıncası var
Hiçbir şey değil.
Böyle anlaştı zaten.
diyor. Almanya'da var, Amerika'da var diyor. Ya var da kardeşim onlar ortak bir Almanya bayrağını, ortak bir devlete çalışıyor. Amerika'daki adam Amerika, ben Amerikalıyım diyor. Hiçbir Alman'a, orada yaşayan Çinli'ye, orada yaşayan Zenci'ye ben Uruguaylıyım, işte ben Tanzanyalıyım dedirtemez.
İtalyana.
Taylandlıyım dedirtemez. Ben Amerikalıyım diyor. Burada adam ne diyor? Ben şuyum diyor. Ben buyum diyor. Diyor ki Lazistan bulsun diyor.
Senin vatandaş olmak için bir izinleri var.
Kürdistan olsun. Osmanlı yeniden düşünelim.
Vatan bayrağını
Abi öyle değil. Sen bunu yaptığın zaman işte yarın Kıbrıs noktasında, Kardak Kaynaları noktasında, işte Lazistan, Kürdistan ki bunu başkanlık sistemi geçtiği zaman yürütmeyi anlamında birleştirme yapabiliyor.
Amerikan bayrağını, Amerikan topraklarına can şeyleri var.
Daha önce de vardı. Olağanüstü hal ilan ediyordu. İşte olağanüstü hal bölge valimiz vardı. Rahmetli oldu. Hayri Kozakçıoğlu. O bölgeyi ne yapıyordu? Bir valiye bağlıyordu.